Merhaba arkadaşlar, Biyorum YouTube kanalındasınız. Bir soru biyorum serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar zor bir soru değil ama hata yapılabilecek bir soru. Bir bakalım bu aşılama ile ilgili. Kökü topraktaki zararlı mikroorganizmalara karşı dayanıklı bir bitkinin, yani sağlam bir bitkimiz var diyor. A türü yani. Gövdesi belli bir yerden çekirdek gibi kesilmiş diyor. Kesik kısma meyvesi ekonomik olarak kıymetli olan bir bitkinin B türünden diyor. Gövdesinden alınan parça yine şekilde görüldüğü gibi eklenmiş ve sarılarak bu iki parçanın kaynaşması beklenmiştir. Şimdi arkadaşlar aşılama dediğimiz olay bu zaten. Yani diyelim ki özelliklerini sevmediğimiz bir bitkimiz var. Yani diyelim ki tamam kökü mökü sağlam ama meyve vermiyor veya meyvesi işte ekşi falan filan neyse verimsiz bir bitki var yani. Ne yapıyoruz? Bunu diyoruz ki kökünü kullanalım biz. Bunu arkadaşlar köke yakın bir yerden kesiyoruz gövdeyi şöyle ve özelliklerini bildiğimiz arkadaşlar B bitkisinden ne yapıyoruz? Dal alıyoruz, buna aşı yapıyoruz. Şimdi burası arkadaşlar kaynaştıktan sonra büyüyor ya. Meyveler arkadaşlar ne yapıyor? Şu B bitkisi meyve veriyormuş gibi düşünün. Dolayısıyla bunun meyveleri iri ise diyelim ki bizim burada oluşan arkadaşlar bitkimiz iri meyveli oluyor, işte bol meyve veriyor falan filan, tatlı meyve veriyor. Yani istenen özelliklere sahip arkadaşlar bir bitki elde ediyoruz. Bu olay aşılama deniyor. Şimdi bize ne diyor? Yapılan işlemde A anaçtır. Yani kökünü kullandığımızda biz anaç diyoruz. Bu doğru. B aşıdır. Yani özelliklerini bildiğimiz B bitkisinden aldığımız dal zaten aşı oluyor. Aşı olarak kullanılmıştır. Bunu söyleriz. Bu doğru. C'nin diyor meyveleri, yani ikisi kaynaşınca oluşan bitkiden bahsediyor şimdi. C bitkisinin meyveleri genetik olarak hem A'ya hem de B'ye benzer. Arkadaşlar bakın meyve veren yer yukarısı ya. Dolayısıyla B'nin özelliklerine uygun meyve veriyor. Dolayısıyla arkadaşlar A'ya benzer diyemeyiz. Zaten A'nın özelliklerini biz sevmediğimiz için üzerine B'yi aşıladık da B'nin özelliklerine sahip bitki elde etmeye çalışıyoruz ya. C bitkisi A ya da B türünden bitkiyle tozlaşamaz. Şimdi arkadaşlar burada ne oldu? Zaten büyüyen bitkimizin çiçek veren yeri neresi? B kısmı. Yani işte B'nin arkadaşlar genetik yapısına göre zaten işte polen, yumurta falan oluşturuyor bu. Dolayısıyla B türünden başka bir bitkiyle ne yapabilir bu? Tozlaşabilir. Bu şekilde arkadaşlar döllenebilir deriz. Cevabımız ne oldu? Adana oldu. Arkadaşlar sorumuz Paraf Yayınlarındandı bu arada.